Tekrar hoş geldiniz. Uzun yıllar içerisinde gelişen bir arıza ile birlikte el attığımız ses kuvvetlendirme çalışmasıyla karşınızdayız. Monitör yenilemesi için kullanmayı düşündüğümüz hoparlör geldi. Aslında fark ettik ki bu tarafın altında bir sürücü yok. Bunun tiz, bunun bas olduğunu düşünsem de normal bir hoparlör kullanılmış. İçini açtığım zaman da zaten gerçek gün yüzüne çıkıyor. Sanırım diyafram olarak bunu kullandıkları için üzerinde herhangi bir hava deliği bulunmuyor. Biz de şimdi buna uygun bir yerden hava deliği açalım ki ses dışarıya çıkabilsin. Tabii ki tahmin edeceğiniz gibi bir kolonda olması gereken daha büyük bir delik ve küçük bir tüptür. Ama buna ihtiyacımız yok böyle bir hoparlör için. Eski dizüstü bilgisayar büyüklüğündeki hacime göre bu kutunun büyüklüğü çok daha iyi. Sesi tok vermesi için yeterli olacaktır. Aradaki yapışkan malzemeyi de görmek isterseniz yakından şu şekilde görebilirsiniz. Ben de zaten tamamını sökmek istemiyorum. İçindeki talaşı buradan dökeceğim.
Keşke kabloyu içeri düğüm etselermiş. Dilersek buraya sıcak hava üfleyip tekrar yapıştırma şansımız da mevcut. Onu da hemen mevcut bulunan bir miktar yapıştırıcı hemen rengini koyulaştırarak ısındığını fark ettiriyor. Evet, kutumuzdaki sayılı deliklerle artık montaja hazır. Şu anda fabrikasyon olarak gördüğünüz monitörün içerisinde iki adet ufak hoparlör yer alıyor. Ve sesleri oldukça tiz. Bunları değiştireceğiz. Yeni takacaklarımız için yer açmamız gerekiyor. Ve aynı zamanda soğutucu metali de deleceğiz. Kolonları yerleştireceğim yerleri belirleyerek ne kadar miktarda plastik kıracağımı belirliyorum. Ve sonuç bu şekle gelene kadar biraz kaba kuvvet kullanacağız. Köşegen birleşim yerini kırmak mümkün olmadığı için freze ile orayı aşındırmak gerekiyor. Düz bir yüzey elde ettikten sonra ise kolonu yerleştirerek Ses çıkışına uygun bir alan işaretliyoruz ve burayı da tekrar deliyoruz. Entegre ses amplifikatörü ise görüntü kartının üzerinde yer alıyor. Üzerinde soğutucusu olduğu için bizim takacağımız kolonlar için yeterli olacak. Eski hoparlörler Watt 4 ohm iken yeni hoparlörlerimiz küçük silikon yardımıyla hoparlörü yerine sabitliyoruz. Besleme kartındaki bozuk kondansatörler değiştirildi. Ancak görüntü kartında da bazılarında şüpheliyiz. Ayrıntılı olarak soğuk lehim incelemesi de gerçekleştirildi. Şimdi ilk montaj testini gerçekleştiriyoruz. Daha iyi bir ses çıkışı alınıyor olsa da görüntü arızası tam olarak geçmedi. Vertikal bozulmalar devam ediyor. Ya görüntü kartı değiştirilmeli ya da oradaki bozuk komponenti tespit etmek lazım.
Görüntü kartı üzerine ufak bir soğutucu yerleştirerek işlemcinin ısınmasıyla oluşabileceğini düşündüğümüz arıza daha çok kapasitörlerle alakalı. Bir hayli eski olan bu devre kartında son derece oksitlenmiş veya çatlamış lehim olabileceğini düşünerek yaptığımız mercekli incelemede sorunlu yerler de tespit ettik. Bunları her ne kadar yenilemeye çalışsak da ölçümlenmesi zor olan komponentler arızalı olabileceği için arıza tam olarak geçmiş değil ancak yine de oldukça iyi çalıştığını söyleyebiliriz. Isınmanın arttığı gövde için metal yüzeyde delikler açarak soğutmayı arttırmaya çalıştık.
I need to be clear, love. Since you ain't been here, love, I've been so much better. Rain, sun, or whatever. Thought that you were what I needed. Saw the sign, but couldn't read it. So nearly lost my way. And I thought that maybe all my fear would claim me. I was wrong. Now it's gone. Never thought that I could be brought back. I was strong.
All alone. And I thought that maybe misery would break me. I was wrong. Now it's gone. Never thought that I could be wrong, that I was strong. All alone.